Merhaba, hoş geldiniz. Evet. Alican sesi açmayı unutmuş. Seçi. O yüzden de ben açtım. O yüzden de böyle bir şey oldu. mister Sandwich'i anmadık. Bugün kafam çok karışık ve çok fazla e, şey anlatmak istiyorum. Ve az zaman var ve yine içeriden kahkaha geliyor. Bazı kahkahalarıyla tanıyabildiğim insanlar var. Bu böyle e, işiniz komedyenlik olup da e, düzende bazı insanları gördüğünüz zaman illa bir samimiyet içermesi gerekmiyor ama e, yine de kahkahasından tanıyabilmek herhalde bir komedyen için iyi bir şey olmalı. E, şimdi şöyle, e, kafam karışık ve az vaktim var. Çünkü benden hemen sonra bilmem ne podcast çekilecek ve e, o yüzden de yani hemen yani bu podcast'i de yürürken beş kere falan yaptım kafamda. E, hepsinde de farklı şeyler anlattım. Hepsini anlatınca da böyle bazen şey hissediyorum kendimi. Üf ne biçim beyin yaktım gibi. İnsanın böyle kendi işiyle ilgili bir takım aptalca şeyleri oluyor. Beş gittimimsi. Ve su içiyorum bir saniye. E, ve yani bunlar, e, bu ezberler bazen çok yanlış da olabiliyor. Çünkü yani e, şöyle bir haklı eleştiri aldım çok yakın, aşırı yakın bir arkadaşımdan. Ve dedi ki e, durdurup dinlemek zor, yani geri almak zorunda kalıyormuş. Ne dedi, işte üzerine düşünmek zorunda kaldı diye. O yüzden de e, ben de biraz öyle bir şey evrildi dedim. Ama ilk başta bunu yazdığımda böyle, yani yazdığımda dediğim bununla ilgili bir şey yazdığımda Twitter'a, işte çalışırken arkada açıp dinlemelik demiştim. E, o iddiasını kaybetmiş olabilir biraz. O yüzden de bugün e, yani bu yeni dönüştüğü halinden de yola çıkarak e, bir e, biraz daha değişik, biraz daha dinlenebilir bir şey yapmaya çalışacağım. Yani hani mış gibi. Biraz daha geniş alacağım ya da biraz daha böyle e, öyle değil mi oğlum? Tabii ki öyle falan gibi şeyler koyacağım. Yani bu kadar basit de değil ama şey aklıma geliyor. Süleyman Özgür'ün podcast'i var, dinlemedinizse dinleyin mutlaka. İçimizden Geçen Yaz diye. Aynı zamanda bir süre sonra çıkacak kitabının da podcast'i gibi bir şey. O yüzden de böyle bir ilk e, özelliği de taşıyor. Değişik bir şey. Bakın benim de sevdiğim kelimelerini ödünç aldığım bir insan çok. E, e, ve arkadaşım da aynı zamanda. Ve e, o mesela bunu iyi yapıyor diye düşündüm onunkini dinlerken. Çünkü böyle e, hakikaten e, esler bırakıyor ve orada onun muhabbetine ben de cevap verebiliyorum. Çünkü yine bugün anlatmak istediğim şeylerden biri de muhabbetti. Ama ondan önce şunu söylemem lazım. Şimdi e, geçen sefer şov tarihlerini podcast'in sonunda söyledim. E, bu sefer başında söyleyeyim. Çünkü tamam e, deprem oldu, evet, e, üstüne Ramazan geldi, sonra seçim var, anlıyorum yani bunların hepsini. Biletler çok ucuz değil tabii ki, bunların hepsi biz de farkındayız. E, fakat e, yani hani fena olmaz, şu aralar herkes çok komik çünkü şu aralar tam böyle bütün bu Zamazingo'nun olduğu, mev- e, her şeyin yaşandığı tam bir mevsim değişikliği olduğu için ve böyle en hızlı geçtiğim baharda olduğu için bunu da ayrı bir parantez olarak açayım ve kapayım, sonra üzerine konuşurum belki.
E, bu sebeplerden ötürü herkes çok komik yani. Tam mevsim değişikliğinde yemeniz gereken şeyler var ya. İşte ona bir öyle yersen, hep sürekli mevsimde olan şeyi yersen de onun bir beslenme şeyi var. İsmi de var yani, probiyotik olabilir, attım şu anda ama olabilir de yani. Öyle havalı bir isim var. O yüzden de böyle arada muşmula, enginar, bilmem ne höşmerin bir şey değil ama yani o tip şeyler çıktığı zaman yemen gerekiyor. Ki böylece senin etrafında olan şeyleri, yani senin maruz kaldığın şeyleri tükettiğin zaman mikrobiyal teruarın, yani hani senin mikropsal evin. İşte o yüzden evinde sirke yapmakla, yoğurt yapmak da iyiymiş yani, o mikropla hemhal olmak adına bir nevi onun ürettiği şeyleri tüketmek. Sizin bağışıklığınızı kuvvetlendiren bir şey, ev hissinizi kuvvetlendiren bir şey. Bu tüketim sadece e, fiziksel olmak zorunda değil tabii ki. Düşünsel de bir tüketim. Bu da onun bir parçası. Dolayısıyla şov tarihlerini söylüyorum. Hepsini de bilmiyorum, şimdi telefonda açamayacağım ama e, işte ayın ilk üç salısı galiba dört Nisan'la başlıyor. Bu hafta içi yapılan kısmet var. Bu böyle daha aşağı bir kısmet değil ama herkesin yani şovda heder olmak yerine orada denemesini sağladığımız, e, yoksa benim de çıktığım, herkesin de çıktığı bayağı da komik olan, normal kısmetten de biraz daha gevşek olduğu için de daha da sanki sert gibi olan e, bir şov. O, bu ayki M C'si e, son zamanların kısmet şeyinde, e, kısmetin öyle bir istatistik listesi olsa bence o, yani bu senenin tepelerinde yer alabilecek bir isim İsmail Türküsev. Ee, ve güzel de bir kadroları var. Kadroları açıklanmıyor ama gerçekten güzel seçtik yani. Her salıya ayrı seçtik diyeyim. Ondan sonra onlara bir bakın, işte dört, on bir, on sekiz mi oluyor? Herhalde öyle oluyordur. Ama siz tuzbiberstandup nokta com'dan bakabilirsiniz. Ee, benim bir Nisan'da DasDas'ta gösterim var. Şu anda <laughs> altı biletteydik en son. Ondan sonra şey, ama yani hani bunu endişe edin diye söylemiyorum. Geçen gün şovda da söyledim. Beşiktaş şovunda şimdi bu konudan konuya atlayacağım. Bundan kaçış yok artık. Çünkü şovda podcast'teki gibi rahat olayım dedim. Orada onu becerince bu sefer burada nasıl, ne kadar artık daha rahat olabilirim bilmiyorum ama yani hani e, oraya da ben gibi çıkınca benim bu yeni teorimde bir tek insanın bir tek kendisine ifade, bir şey ifade eden e, hayatla ilgili teorileri bilmiyorum sizin oluyor ama bende çok oluyor. Anlatınca deliymişsiniz gibi hissettiren, bazen ama insanların sizi anladığı gibi. Nasıl şu ana kadar dinlenebilir oluyor mu bilmiyorum. Yani böyle bir e, bence fena değil. Ne de ben eser bırakacağım. Bu programla ilgili aslında şunu söyleyecektim. Bugün buraya gelirken özellikle keyfimin iyi olmasını gerektirecek bir şey olmadı aslında. Ama e, uzun süredir beklediğim hava geri gelmiş. Ben de e, taksi olmayınca yürümek zorunda kaldım ki çok iyi oldu. Ve o yürüyüş yolunda da kendimi dinlemedim. Başka podcast dinlemedim. Bir tane müzik dinledim. Ona nasıl ulaştım da ayrıca anlatırım.
E, ve böyle e, o yürüyüş sırasında da uzun süredir düşündüğüm şey şuydu. Kısmet Show'un başına da mı yazsam acaba diye. Ee, yani bazen dalga geçmek için, bazen hakikaten gerçekmiş gibi. Yani mesela Kısmet Show'un YouTube sayfasındaki videosunun altına atıyorum mutlaka metrobüste tüketin gibi. Tavsiye edilen tüketim e, teknikleri, tamam mı? Tavsiye edilen tüketim tekniği bunun için e, iyi bir uzun bir yürüyüş olabilir. Yani hani e, etrafınızda yürüyüş yapmayı sevdiğiniz bir yer varsa özellikle. E, böyle evden çıkıp ne bileyim belki sigara içmeye, belki e, geniş aldığınız hani markete giderken dönüş yolunda falan gibi. E, o size ayrılan zaman askerde olurdu, bir yerden bir yere götürmek için bir şey verirlerdi sana. Sen de onu mümkün olan en yani en esnetebildiğin zamanda ama yine de kabul edilebilir bir gecikme içinde. Zaten yürüyerek gittiğin için falan gibi. Biraz ağırdanlarak. E, bu zamanla ilgili de of, o kadar çok açacağım parantez var ki ya, sanki bir senedir görüşmüyormuşuz gibi bir kafaya nasıl girmiş olabilirim? Hepsini anlatmayacağım çünkü dinlenir olsun istiyorum gibi bir şeydeyim. Ya da anlatırım ama bu zaman algısıyla alakalı bir şey işte, herkes için farklıymış tabii ki anasını satayım ama bu önemli. Buna geri döneceğim çünkü. Ve e, dolayısıyla ha işte o zaman da böyle olur. Rahat rahat dinleyin işte şu anda. <laughs> Konuşmayınca da dinlemek bir ilginç bir şeymiş. Ee, aklım şuna gitti çünkü tavsiye edilen tüketim ta şeyinde. Yani o yürüyüş yolunuz e, olmayabilir hakikaten, öyle bir evde oturmuyorsunuzdur ama bence olsun yani, hani böyle bir herkesin bir yürüyüş yolu olmalı falan gibi bir şey değil de yani insanın, yani insan olmak demekle alakalı bence asgari müştereklerin içinde yürümeyi sevdiği bir yer olması lazım. Böyle bir şey olamaz yani. Yanlışlıkla bile olsa. Yani o işte hızlı bantta yürümeyi çok seviyorum çünkü o da benim yürümeme benim kadar katkıda bulunuyor falan gibi sebeplerle de olabilir. Çok kısa bir anda olabilir ama öyle bir anda dinlemek için iyi bir şey. Ee, artık bir şey hesaplarken dinlemek için iyi bir şey değil sanki bu yaptığım. Ve e, o yüzden böyle I B A N atıyorum, senin numara neydi o zaman iki yüz yetmiş beş falan neyse o hesap, vergi hesaplıyorsun falan, o zaman dinlemek için iyi bir podcast değil. Bir altını yakmamanız gereken bir şey varsa hızlı kavuruyorsunuz, suyu koydunuz, kahveyi falan gibi. Yani dalıp gitmemeniz gereken durumlarda da iyi bir podcast olmayabilir. Ee, yürüyüş, işte uzun oturuş gibi şeylerde tüketimin tavsiye ediyorum. Aynı şeyi dediğim gibi kısmete de yazmayı düşündüm. Çünkü bu önemli bir şey en azından. Yani atıyorum birada ayranda falan yazıyor, anladın mı? Çalkalayınız falan önce gibi. Yani hani orada bile gerekiyorsa bir şeyler yapmak burada da gerekiyordur diye düşünüyorum. Çok da büyük bir şey değil dediğim ama belki hani Dinleyip kenara atıp sonra bir daha dinlemek için de kullanılabilir. Öyle bir yürüyüşte. Bugünlerde öyle yürüyüşler yapmak için iyi zamanlar. Çünkü yağmur yağıyor ve hani yağması gerekiyordu bir süredir. Ve bir takım yanlışlıkla önceden açan tabii ki bahar çiçekleri var. Onları da döküyor yere falan. O yüzden böyle ilginç bir ıslak bir yol, onun üzerinde işte o çiçeklerin ilk açan yapraklarıdır diye ümit ediyorum. O çünkü böyle çok anlayabildiğim bir his ya. Yani erken açması o çiçeğin ama bir yandan da böyle abi yani hani artık şunu öğren falan gibi de oluyor insan. Ben bu bahara, Şubat Mart aylarına gıcık olduğuma karar verdim ama bu bahara, yani bu aylarda doğanları bir sürü de arkadaşım var, tenzih ederek söylerim. Ee, ama yani şey, e, en hızlı geçmesi istediğim bahar olabilir bu. Bir an önce o yaz düzlüğüne ulaşmak istiyorum. Ee, ve işte bu tavsiye edilen tüketim tarih şey e, tavsiye edilen tüketim teknikleri miydi o? Neydi o kısaltma? İşte onu düşünürken bunun üzerine. Çünkü bu e, işte podcast'teki rahatlığı stand-up'ta deneyeyim, oradaki buraya geri dönsün, bunlar ne oluyor, kim kime konuşuyor, muhabbet işte o kavram. E, çünkü mesela İngilizceye çevirmesi en zor olan şey o. Yok İngilizce'de muhabbet. Yani talk var, diyalog var, monolog var. Şimdi muhabbet bambaşka bir şey. Muhabbet yani boş muhabbet diyoruz mesela. Hani muhabbetin boşu bile var. Boş diyalog bile demiyoruz. Yani hani diyalog yani minimumu bile muhabbet gibi sayılıyor. Bu çok önemli bir şey aslında. İletişime, sözel iletişime ne kadar önem verdiğini gösteren bir şey oluyor dil üzerinden o dili kullanan insanlar için. Ee, ve bu yani bu e, bu haliyle demek ki bu bizim için önemli bir şey. Benim yaptığım şey işte bu sahnede en son yaptığım biraz daha muhabbet gibi oldu. Bilmiyorum mesela meddahlar böyle mi yapıyordu? Ama yani hani bir ışık bilmem ne ve karşınızda olmayınca, hatta açılış komedyeninde de mesela şeyi hissettim yani hani e, konteksti tabii ki kültür için iyi bir şey, evet eyvallah, ama ben ondan sonra çıkınca yani hani ondan da bahsetmem gerekiyormuş gibi oluyor durumda. Çünkü normalde ben ne bileyim sizle oturmaya geleceğim. Yani Meddah örneğini o yüzden verdim. Bir işte kahveye e, oturmaya gidiyorsun ve muhabbeti orada açacaksın. Onlarla aynı sandalyede, aynı yükseklikte, aynı zemine basarak. E, senden önce bir açılış meddahı gelmiyor ya. Çünkü yani tabii ki o oturup kalkmayı senin kadar bilemeyebilir. Ne diyeceğini falan gibi. Dolayısıyla o da o yabancılaşmanın içinde bir şey oynuyor. Yani sen ondan sonra şimdi o bir komedyendi diyorsun. Komedyenliği temsilen çıkıyor canım kim çıkıyorsa yani, anladın mı? Çünkü açılış komedyenin komedyenliği evet temsil ediyor olabilir cesaretini, yani cahil cesaretince olan kısmını. Ama tabii ki e, ustalaşınca geldiğimi yani geldiğini düşündüğüm şeyin, imkanların e, Hiçbirini temsil etmiyor. O yüzden e, yani bilmiyorum mesela o manada e, ya ondan bahsetmen gerekiyor. Onun yabancılaşmasına senin de daha beterini yaparak katkıda bulunman değil de bir şekilde öyle bir o bağlantıyı başka bir şekilde kurunca daha e, direkt bir şey olacağını düşündüm. Ve bu e, ve iyi de oldu, denedim. Her seferinde farklı yapmam gerekiyor bu durumda ama böyle defter mefter de götürmüyorum. O yüzden de böyle merhaba ben geldim gibi bir şey oluyor yani. Hani biraz öncesinde geliyorum yine ama daha çok böyle düşüneyim, konsantre olayım falan gibi zamana geçiyor. Ve o muhabbetin burada da olduğunu düşünüyorum. Yani podcast aslında, podcast dediğimiz tür e, aslında muhabbetin e, minimum halini yapıyor. Minimum hali nedir muhabbetin? Birinin konuşması, diğerinin dinlemesi. Ve e, o yüzden de yani bu bir şekilde dondurulmuş muhabbet gibi de oluyor. E, ya da bunun kalitesi yüzünden artık insanlar bunu o kadar e, yani hem kendi hayatlarında var hem de profesyonelini de bir nevi almak istiyorlar. Kendi hayatlarında olmayanları da erişebiliyorlar ya da. Yani onlarla aynı masada oturabiliyorlar. Onlarla oturup kalkabiliyorlar bir nevi. Ve bunun da aslında bir e, kaymaya işaret ettiğini düşünüyorum ben uzun süredir. Artık bunun bir e, bunun yazı olduğunu düşünüyorum. Artık yani yazı dediğimiz şeyin çok nadir yok olduğunu, çok nadir olduğunu ve yok olduğunu bir nevi. Başka bir yazıt gibi bir şey olduğunu neredeyse taşa yazmak gibi. Artık e, kelimelerin e, bu şekilde ifade edildiğini, zaten bunları ne bileyim yakında e, İngilizceye falan birkaç ana dile çevirebilecek yapay zeka şeylerini oluşturacaklar kendi ses tonunuzda, yani eli kulağında gibi bir şey. E, ve e, bir yandan da e, yani bu üretim hem üretmesi hem tüketmesi bakımından belli ki bu çağın şeyi olacak. Zaten biz sözel bir ekiptik yani. Bizden kastım yine bu dili konuşan herkes. E, ve yani birbirimizi böyle yani kelimelerimiz de öyle daha derin. O yüzden daha yüksek teknoloji bir şeydi. O yüzden işte bu rap'in, hip hop'un, stand-up komedinin, e, bizde podcast'in yükselmeme ihtimali yok yani. Çünkü bizim oynadığımız bir futbol, çok iyi oynadığımız futbol herkesin yani. O yüzden de böyle bir bunun yazı yerine geçtiğini, bunların birer köşe yazısı olduğunu düşünüyorum artık. Ee, belki bir gün bunlar okunacaksa tekrar bu konuşulanı anında yazıya çevirip olan şeyler olacaktır. Ee, belki o ritimle olacaktır. Artık yani kelimeler ne bileyim beyaz sayfalarda sizin oradan yani bir nevi bir kabine girer gibi okuduğunuz sadece sizin zihninizde gerçekleşen haliyle değil. Ee, yine kelimeler var ve arkadaki sayfayı oluşturan şey onu konuşan insan aslında bir nevi. Ve e, o insanın size açık ettikleri, ifşa ettikleri hem e, konuştuğuyla hem de onun dışında olan harisiyle işte sosyal medyadaki varoluşu olabilir falan olabilir.
Oradaki o, say- o arkadaki sayfa o yüzden bembeyaz olmuyor. Rengarenk, gri falan gibi şeyler de olabiliyor. Arada kirlenebiliyor, lekelenebiliyor gibi de düşünmek mümkün. Ben daha çok yani açıkçası hep yani e, kelime tarafında daha çok olmaya çalışıyorum. E, kendimi ifşa edeceksem de oradan etmeyi tercih etmeye çalışıyorum. E, ve bunun da bir yani bunların bir artık sanat formları olduğunu düşünüyorum. Rap'in de öyle, komedinin de öyle. Bazen çok hızlı konuşan, belki altına beat koysan, e, rap'te e, yapılsa e, hoşlanılacak şeylerin olduğu bir sürü stand-up gösterisi var yani. Benimkinin bazı anları vardır. Aklıma üç dört insan geliyor hemen. O yüzden de bunlar birbirlerine yakın, birbirlerine kardeş ve birlikte de bir nevi yükselen e, formlar, bir nevi yeni edebiyat gibi bir şey aslında. E, onu o şekilde anlatmayı tercih ederek de yapabilirsiniz. E, onu konuşmayla e, yumuşatmayı tercih ediyorum ben. Çünkü onun hatası, kırçılı bilmem nesiyle birazcık daha böyle e, anladınız mı ulan ya da işte ne kadar havalı söyledim kısmından duyduğum rahatsızlıktan kaynaklandığı da için. O yüzden de böyle bir e, yavaş yavaş tane tane e, anlatayım diye düşündüm. İşte tavsiye edilen tüketim, bilmem ne, muhabbet ve bu çevrilemiyor İngilizceye, bunları da söyledim. Bir su daha içeyim. Yürürken e, düşündüklerim de bunlar bir kısmı. Bitmiş olamaz yani, zamana falan girmedim. Ha asıl evet. E, bugün bu anlatmayı düşündüğüm şeyi e, ilk vapurla Beşik, sahne Beşiktaş'a giderken düşündüm ve böyle sahne Beşiktaş'ta da e, az insan olduğunu biliyorum. Büyük bir yer, yüz elli kişilik bir yer ve böyle işte on sekiz kişilik on altıya düştük falan gibi noktadayız. Ve ben de böyle bir takım onunla ilgili şakalar yaptım. Bence komikti bu arada. E, çünkü yani o durumdan bir an önce çıkalım ve ben o yokmuş gibi davranmayayım diye. Yani bir yandan o yokmuşçasına yapacağım yine yüz elli kişiye gibi ama işte böyle şeyler söyledim yani hani bu durumdan bahsetmek istiyorum, işte dolmuş olsak kalkmazdık falan gibi. Dedim şoför de konuşmaya başlamazdı falan işte. Tetris'in başı gibisiniz, oyunu kaybettiğim yer gibi olmanız lazım falan. Ama şey de söyledim yani bir kere hiç kimse gelmedi ve kırk beş dakika anlattım yani. O yüzden de bir sıkıntı olmayacak. Kişi başına düşen komedi artacak gibi düşünebilirsiniz gibi şeyler söyledim. İyi oldu onu bir şekilde aradan çıkarmak. Ve oraya doğru giderken de böyle bir e, hem yorgunluk var, işte böyle üç günde dört şov gibi tempo vardı. İki kısmet, iki tek kişilik. Güzel de geçtiler bu arada hepsi. Yani aşırı kalabalık olmasa da hiç sıkıntı yok. Onlara da söyledim yani bir kere batarak batsaydık zaten hiç bu işi yapmazdık falan. Şimdiye kadar yapamıyor olurduk ki böyle bir hafif esnaf olsam daha iyi söyleyebileceğim bir laf seyirciye söyledim. Ve böyle e, çok fantastik anları oldu kısmetin. Yani hani belki de videoda görünce görürsünüz ama çok fantastik anları oldu. Bir tane birkaç tane herkesin de başına geldi neredeyse.
E, Mahir'in üçte üç yaptığı yine e, ve böyle acaba komedinin Farinelli'si mi olsa onu bu haliyle muhafaza etmek için gerekli işlemleri yapsak mı diye düşündürdü. Ve böyle bir e, oraya doğru giderken ilk şova ve ne yapacağım diye düşünürken hani az insan var, tamam buna tutulmayacağım ama nasıl tutulmadığımı nasıl yapacağız, hani onu nasıl göstereceğiz, nasıl ifade edeceğiz falan gibi şeyleri e, düşünürken hmm, vapura bindim. Vapur da böyle aşırı kalabalık bir vapur değildi. Ve e, işte o müzik, yeni vapur bu hafif hani bizim oyladığımız vapur var ya, o vapur. Ondan sonra hani bu hani sabunluk gibi olan değil. Bize sordular ve biz böyle aşırı yat gibi bir şey seçtik. Böyle havalı, çok havalı bir şey o. Ortası da oval olan yer var. Eskiden motor vardı orada. Şimdi motor dairesi. Şimdi o yok. O başka bir şekilde arkada hepsi. O yüzden orası böyle tavaf edilen bir yer gibi daha çok. Benim bir kere Küçük Emrah'ı gördüğümü düşündüğüm yer bu arada. Ee, ve oradan girdim. Üst kata çıkacaktım. Dedim ki sola alt kat sol cam kenarı oturayım. Dışarıda bir tane e, dışarıdakilere göre seçiyorsun ya. Bir tane böyle aşırı sarışın bir insan vardı yani böyle hani Nilipek sarışınlığında. Onun olduğu sırayı seçtim ben. O böyle influencer'ımsı bir tipti. Yani bir şeyler böyle sürekli selfie çekmeye çalışıyordu falan. Orada bir sinema vardı yani. O tarafa ama camın yani ben dışarıda değilim. Ondan sonra ve böyle sağa doğru yani ona da bakarak değil de öbür tarafa bakarak oturdum. Ee, ve böyle yavaş yavaş işte o e, ovalin oradan geçerken mesela müzisyenlerin olduğunu görmüştüm zaten. O yüzden kulağımda o yeni keşfettim dediğim müzik vardı. Onu da tam böyle binmeden sırada buldum. Yani hep böyle Google'a YouTube müzik kullanıyorum ben. Ee, ve şey e, yani bunu böyle, böyle söyledim ama gerçekten öbürüne olamıyor bana yani. Hani bu orada yayınlanıyor olabilir ama gıcığım, o da bana gıcık bence. Ondan sonra şey e, ve böyle bir isim bir bilmem ne yazmak yerine bazen işte e, çalışma müziği istiyorum bilmem ne müziği istiyorum da yazabiliyorsunuz ya. Bu sefer ben daha böyle bir orada duymak istediğim sesi yazdım, tamam mı? Böyle nefesliyle ilgili bir şey olsun dedim. O işte obua yazdım, çıkanı beğenmedim, fagot aklıma gelmedi, woodwind yazdım falan. O yolculuk bana bir şeyler ve istediğim bir şey bulduğuma inanıyorum dinlerken. Ve bu iyi bir şey kulaklığımın olması, çünkü müzisyenler kim bilir ne çalacak yani hani. Çünkü ayrılık da çalabiliyor falan da çalabiliyor yani. Güzel de çalıyorlar bu arada. Ve böyle oturuyorum, kulağımda o müzik var ve böyle tiplere bakmaya başladım. Çünkü böyle e, yani sanki kendilerini insanlar varoluş olarak ifade etme konusunda artık cesur ve böyle fuck you tarzında yaşıyorlarmış gibi hissettim. Çünkü yani herkes neredeyse e, o anda olması gereken kişiydi yüzde yüz olarak. Ve böyle bütün bu tipleri e, yani bir yandan orada bunu onlara bakarak ses kaydı almak istemedim. O yüzden dedim ki bunu bir şekilde hatırlayacaksın abi.
Ve hepsini kaydettiğimi düşünüyorum. Ondan sonra bunu anlatacaktım aslında. Ee, bu sadece şöyle bir şey var. Ee, bu kaydetme man- manyaklığına nereden geldiğimi de anlatmam gerekiyor. Ee, belki öbürünü daha sonra anlatırım çünkü <laughs> öyle bir piçlik yapabilirim, çok affedersiniz. Ama şey e, aslında şunu düşünüyordum e, ve bununla başlamak istiyordum. Yani e, mesela sarhoş olduğun zamanları hatırlıyorsun ama hatırlayarak tekrar sarhoş olamıyorsun ya. Bu sanki böyle hani bu böyle havalı bir laf gibi değil de yani gerçekten e, hatırlamanı o o şiddette yapamıyorsun. Yani ona işte relapse deniyor falan deniyor. Artık hatırlamaktan başka bir şey oluyor. Ama hatıraların da bir şekilde orada hep varlar yani. Onun içinde de başka bir şekilde de gezebiliyorsun. Ee, bu yani hani hatırlayarak sarhoş olmaya çalışmak e, mesela bu bir şeymiş gibi geldi. Yani metaforuyla sanki böyle bir e, zihin sporu olarak uğraşabileceğim bir şeymiş gibi. Gerçekten kendini sarhoş etmek değil de e, gerçekten öyle yapmak gibi. E, ben de böyle bu e, bu çektiğim resmi e, o kadar kafam gitti ki anlattığım şeye. Belki becermiş olabilir miyim? <laughs> Evet. E, vapuru sonra anlatacağım. Öpüyorum.